Merhaba, balık ve özellikle yükselen balık burçları iki bin yirmi beş Ocak ayı burç yorumlarınıza hoş geldiniz. otuz bir Aralık'ta Ankara haritasına göre sıfır bir yirmi altıda dokuz derece Oğlak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşti. Ve bu yeni ay iki bin yirmi dört yılında olsa da yılın son saatlerinde olduğu için iki bin yirmi beş Ocak ayının on beşine kadar etkisi devam edecek ve sizin de on birinci evinizde gerçekleşti bu yeni ay. Yani sosyal çevre, arkadaşlar, kariyer getirileri, büyük hayallerinizle alakalı konularda gündemler getirecek, bu konularla alakalı yeni başlangıçlar verebilir size. Oğlak Burcu'nda olduğu için de bu konularla alakalı daha ciddi kararlar vereceğinizi gösteriyor. Ee, kişisel doğum haritanızda öncü burçlarda Koç, Terazi, Oğlak ve Yengeç burcunda dokuz derece ve yakınlarında kişisel gezegenleriniz varsa bu dolunaydan daha fazla etki alırsınız. Ee, Güneş yirmi Ocak'a kadar Oğlak Burcu'nda, dolayısıyla sizin on birinci evinizde ve Güneş de geçtiği evin konularını gündeme getirir. Bu konularda parlamanıza sebep olur. Dolayısıyla e, gene aynı şekilde sosyal çevre, arkadaş ilişkileri, kariyer getirileri, büyük hayallerinizi hep gündeme getirecek. yirmi Ocak'a kadar hep bunlarla alakalı eylemlerinizin olacağını gösteriyor gökyüzü. Merkür de sekiz Ocak'ta Oğlak Burcu'na geçiyor. Yani o da on birinci evinize geliyor. Yani az önce saydığım konularla ilgili haber ve iletişimde size destek olacak. Çünkü Merkür artık retro değil, düz halinde. Venüs üç Ocak'ta Balık burcuna geçiyor. Yani sizin burcunuza geçiyor ve Balık burcunda Venüs oldukça güçlüdür. Etkileri çok güzeldir. üç Ocak'tan ay sonuna kadar Venüs size kendinizle alakalı fiziksel, içsel her konuda destek olacak. Mars gezegeni maalesef hala retroda. beş Ocak'a kadar Aslan Burcu'nda, beş Ocak'tan ay sonuna kadar Yengeç Burcu'nda retrosu olacak ve Mars retrosu varken önemli kararlar almamalıyız. Almamız gereken kararlar olursa da üzerinden defalarca geçerek daha temkinli, daha dikkatli bir şekilde kararlar almalıyız. Ve özellikle Mars retrosu varken evlilik önerilmiyor. Bunu da hatırlatmak istiyorum size. Mars retrosunun burcunuza olan etkilerini de öğrenmek istiyorsanız bununla ilgili bir video paylaşmıştım. Onu izleyerek bilgi alabilirsiniz. Güneş yirmi Ocak'ta Kova burcuna geçiyor ve sizin de on ikinci evinize geçiyor. Yani artık bilinçaltı, sezgileriniz, e, gizli saklı konularınız, yaratıcılığınızla alakalı konularınız gündemde olacak. Bu konularla alakalı eylem ve hareketleriniz ay sonuna kadar bu konular üzerine olacak. on dört Ocak'ta Ankara haritasına göre sıfır bir yirmi altıda yirmi üç derece Yengeç burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Ve bu dolunay sizin beşinci evinizde. Aşk, flörtler, çocuklarla ilgili konular, hobiler, yaratıcılıktan kazandığınız kazançlar, borsa gibi spekülatif kazançlarınız varsa bu konularla ilgili konularda aydınlanma ve netleşme yaşayacaksınız. Fakat bu dolunay Ay-Mars kavuşumlu bir dolunay. Yani Marsiyen bir dolunay olacak ve Mars da retroda. Yani dolayısıyla bazı problemler, gerginlikler, sıkıntılar olabilir bu gündemlerinizde. Sizin duygularınızda da gerginlikler olabilir. Eğer bu konularla ilgili gündemleriniz olursa bu enerjiyi de göz önünde bulundurarak hareket etmenizi e, tavsiye ediyorum. Şimdi ay sonunda yani yirmi dokuz Ocak'ta bir tane daha yeni ayımız var. Ee, Ankara haritasına göre on beş otuz altıda dokuz derece Kova burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni aya Jüpiter'in çok desteği var. Jüpiter üçgenli bir yeni ay olacak. Ee, sadece bu da değil, gökyüzünde ayrıca Merkür-Jüpiter üçgeni, Merkür-Uranüs üçgeni, Venüs-Mars üçgeni, Mars-Satürn üçgeni, yani oldukça olumlu açıları olan bir gökyüzü. Ayrıca Venüs-Neptün kavuşumu da var. Yani bu olumlu bir e, anda gerçekleşecek bir yeni ay yaşayacağız hep beraber. Ama yirmi dokuz Ocak'ta olduğu için bunun etkilerini Şubat ayı videolarımda paylaşacağım size. Bunun dışında ay sonunda yani yirmi dokuz Ocak'ta Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü de Koç terazi aksından Balık Başak aksına geçiyor. Bunun etkilerini iki bin yirmi beş burç yorumlarınızda anlatmıştım. İzleyerek detaylı bilgi alabilirsiniz. Hala iki bin yirmi beş yılı burç yorumlarınızı izlemediyseniz de bu videonun sonuna o videomu da ekliyorum. İzleyerek iki bin yirmi beş yılı ile ilgili genel bilgi alabilirsiniz. Ocak ayı ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Hepinize güzel bir ay diliyorum. Hoşça kalın.